Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ineklerde süt verimi nasıl artırılır bunu konuşacağız. Öncelikle ineklerimizin cinsi çok önemli. Bizimkiler Holstein, yani siyah alaca diye geçiyor süt cinsi. İkincisi, ineklerde besleme çok önemli. Şu an regras otla otluyorlar. Bu otun önemini otlamadıkları gün inek başı yaklaşık bir buçuk iki litre süt kaybıyla görmüş olduk. O yüzden imkanınız varsa tarlanıza regras ekip ya taze bir şekilde biçip önlerine koyarak ya da bizim gibi otlatarak değerlendirebilirsiniz. Beslemede bir diğer önemli faktör ise yemleme. Bununla ilgili daha detaylı bir video çekeceğiz. İneklerde besleme nasıl olur diye. O yüzden bizi takipte kalınız. Yemleme nasıl yapılır, hangi marka kullanılır, ne kadar verilir, ne zaman verilir, bunlar hakkında konuşacağız. Yemin miktarında bile azaltma yaptığımızda sütteki düşüşü gördük. O yüzden yemleme de çok önemli. Bir diğer unsur dolaşım sistemlerini desteklemek. Bizim köyümüzde süt sağım yeri var. Sabah akşam sağılmak için oraya gidiyorlar, yürüyorlar. Ayrıyeten günde üç saate yakın otluyorlar. Otlarken kaşınıyorlar. Bunların hepsi dolaşım sistemlerini destekliyor tabii ki. Biraz önce dediğim gibi sabah akşam salınmaları en ideali. O da süt verimini artırıyor. Bir diğer unsur rahatlıkları. Eski ahırları hayvanların havasızdı, küçüktü, dardı, suları önlerinde değildi. Şu an yeni ahırlarındalar. Keyifleri yerlerinde, istedikleri zaman yatabiliyorlar, suları önlerinde. Bunu da süte yansıdığını düşünmekteyiz. İneklerdeki süt verimini artırdık böylelikle. Bir diğer unsur, hayvanlarımızı strese sokmuyoruz. Onlara şiddet kullanmıyoruz. Kötü söz söylemiyoruz. Bizim sloganımız sen hayvanla iyi bakarsan o da sana iyi bakar. O yüzden hayvanlarımıza iyi bakıyoruz ki onlar da bize iyi baksınlar. Bu Dilek kızımız günde yaklaşık otuz yedi litre süt veriyor. Bu siyah olan turuncu onun kızı. Daha yeni bir ay önce ilk buzağısını aldık. O da annesinin izinden gidiyor. Yaklaşık birkaç litre oynuyor aralarında. Diğer ineklerimiz de yaklaşık aynılar. En düşüğümüz kara inek. Onun da kuruya ayrılma vakti geldi. İki ay sonra ondan yeni bir buzağı alacağız. O yüzden sütü düştü. Evet, hayvanlarımızı seviyoruz. Onları stres yapmıyoruz. Sağlıkları ile ilgileniyoruz. Memelerde mastis var mı? Tırnaklarda sorun var mı? Ya da herhangi bir sağlık problemi var mı? Bununla ilgili sürekli tetikte oluyoruz. Bir bebek gibi ineklerimizi kontrol ediyoruz. Veteriner kontrolünde sürekli ilgileniyoruz. Bir diğer unsur buzağı alma. Her sene ineklerimizden buzağı almaya bakalım.
İneklerde gebelik yaklaşık dokuz aylık bir süreç. Geri kalan üç aylık, dört aylık süreçte de belirtileri görelim. İneklerimizi zamanda tohumlatalım. Biz suni tohumlama yapıyoruz. Bu isteğe bağlıdır tabii ki. Bu şekilde süt verimini en az yüzde elli artıracaksınızdır. Diğer videolarımız için bizi takipte kalınız.